Bir subay bir kızla birlikte yürüyordur. Bir kadın araba kapısını açınca kapı subaya çarpar. Kadın arabadan iner ve subaya "Üzgünüm, seni görmedim" der. Subay ise "Sorun değil" diye karşılık verir. Kadın "Canın acıdı mı?" diye sorar. Subay "Merak etmeyin, iyiyim" der. Daha sonra subay kızla birlikte bir restorana doğru yürür. Restoranın önünde duran bir kız onları durdurur ve "Nereye gidiyorsunuz?" diye sorar. Subay "Yemek yemeye gidiyoruz" der. Kız "Sizin gibi insanlar burada yemek yiyemez. Geri dönün" der. Zaten ordu mensupları her yerde özel muamele bekler ama burada öyle bir şey yok. Geri dönün. Subay "Restoranınızı çok duydum, o yüzden yemek için geldik" der. Kız ise "Bir kere söyledim. Geri dönün" diye karşılık verir. O sırada restorana yaklaşan başka bir oğlan görünür. Kız "Bu zengin görünüyor, bırak içeri girsin" diye düşünür. Oğlan yanına gelince kız "Lütfen içeri buyurun, siparişinizi alayım" der. Oğlan içeri girer ve kız da peşinden gider. Bir süre sonra subay eşiyle birlikte tam ayrılacakken restorandan bir garson onları durdurur ve "Lütfen içeri buyurun, siparişinizi alayım" der. O sırada arabadaki kadın bunu görür. Subay "Ama o kız burada yemek yiyemeyeceğimizi söyledi" der. Garson "Siz bu ülkenin askerlerisiniz, lütfen benimle gelin" diye cevap verir. Garson subayı ve eşini içeri götürür. Daha önce içeri giren zengin çocuğa kız siparişini getirir ve yanından ayrılır. Bir süre sonra garson subayı da oturtur ve siparişini alır. Subay sipariş verir, garson da gider. Bir süre sonra garson yemekleri getirip ayrılır. Daha sonra zengin çocuk hesabı ister. Kız hesabı getirir. Çocuk bin beş yüz rupi der. Kız "Evet" diye cevap verir. Çocuk parayı masaya koyar ve çıkar. Kız parayı alırken ne cimriymiş diye düşünür. Ardından garson subaya hesabı getirir. Subay hesaba bakıp bir dakika der. Cebinden para çıkarıp garsona verir. Garson tam giderken subay onu durdurur ve fazladan bin rupi daha verir. Garson "Bu ne için?" diye sorar. Subay "Bize verdiğiniz hizmet için" der. Kız bunu görür ve garsona bin rupi veriyor diye düşünerek parayı kendisi almak ister. Garsona gidip parayı elinden alır ve "Sen gidebilirsin, ben hallederim" der. Tam o anda arabadaki kadın gelir. Subay ayağa kalkarak "Siz buradasınız" der. Kadın "Evet, bu restoran benim" diye cevap verir. Kadın kıza "Ne oldu? Neden onları dışarıda durdurdun?" diye sorar. Kız "Hayır, öyle bir şey yok" diye yalan söyler. Kadın "Yalan söyleme, dışarıda olan her şeyi gördüm" der. Kız "Affedin, büyük bir hata yaptım" der. Kadın "Bu askerler ülkemize hizmet ediyor ve sen onlara saygısızlık ettin" diye cevap verir. Ardından kadın yaşlı garsona dönerek "Bugünden itibaren müdürlük görevini sen üstleneceksin" der. Kıza ise "Sen de garsonluk yapacaksın" der. Kız "Garsonluk yaparım" der. Kadın "Davranışından dolayı seni işten çıkarabilirdim ama şükret ki garsonlukla devam ediyorsun" diye ekler. Kız tam giderken kadın onu durdurur ve "Önce parayı geri ver" der. Kız parayı ve hesabı yaşlı garsona geri verir. Kadın daha sonra subaya çalışanı adına özür diler. Subay "Sorun değil" der. Ardından subay eşiyle birlikte restorandan ayrılır. Bu restoran sahibesi anında adalet sağladığı için gerçekten takdiri hak ediyor.